Queenlerim, bugün videoma hoş geldiniz.
Yeni başlasın.
Bugün sizlerle beraber Ela ve Arif yanımızda. Arif merhaba de.
Merhaba.
Evet, Arif'in biraz konuşması garip. Ela da Queen, merhaba Queenlerim diyecek kesin.
Merhaba Queenler.
Evet arkadaşlar, şimdi Arif Queen de.
Ben ben oğlan. Koyun.
Queen değil, nineler gibi.
Queen. Merhaba Queenler işte.
Koyun.
Queenler.
Koyunlar burada bu ne?
Arif saçma sapan konuşuyor. Neyse arkadaşlar, bunun sesini biraz kısmak istiyorum. Bu ne? Neyse hadi bakalım, evimize şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Videonun sesi umarım geliyordur.
Evde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Siz bana korsan diyecek.
Yani evet Queen'lerim.
Ama siz bana korsan diyorsunuz.
Evet, e, bunu arkadaşlar korsan diyeceğiz. Evet. Neyse, Arif'in telefon çalma sesi. Hani bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, en sonunda bırak sesi geldi. Arif'in telefon sesi böyle.
Wait.
Benim telefon sesim e,
<laughs>
Ya kıyafetimi giydirin.
Queen'lerim.
Bu arada merhaba Queencikler.
Ya kıyafet istiyorum artık.
E, Queen'ler.
Ay senin kıyafetin var ya.
Queen'ler. E, Queen'lerim şimdi benim telefon çalma sesim. Ela bir dur.
Bu senin değildi ki. Abi çok saçma.
Hayır ya, güzel. Neyse ben seni telefonla getireyim diyeceğim de telefonun nerede senin?
Nerede bilmiyorum. Ha biliyorum, çantama koyduydum. Bir tane birinin eline verdik çantayı. Hatta ya dur diyordu yarın. Bu kutular ne yaptım bu kutuları?
Arkadaşlar şimdi bunlara bakacağız.
Zeynep. Ne varsa açacağız.
Kardeşin ayak kaçar.
Evet.
Aç bence hemen. Yoksa bu sonsuza kadar gider ha.
<laughs> Daha da gidiyor.
Arkadaşlar bayağı bir kutu almış. Queencikler pardon arkadaşlar demeye alıştım.
Aa bunlar araba. Ay dur.
Queen. Ay yapma. Ay yapma.
Aa.
Ay.
Ha? Bu sürecektim arabayı.
Evet arkadaşlar.
Ay, ay senin de işin gücün arabaydı.
Hadi.
Araba değil.
Evet arkadaşlar, sıra sıra atacağız. Atacağız ama açacağız değil. Neyse ilk Arif açsın. Arif şu pakete tıkla. Bunu tıkla.
Neyi? Bas buna.
Tıkla bunu. Bir daha. <laughs> Arif'in elini almıyor. Evet, Arif'e bir şemsiye çıktı.
Harbi minicik şemsiyesi var arkadaşlar. Üzüldüm bak şimdi. Üzüldüm. O neydi kız?
O neydi bu? <laughs> Cidden o neydi? Neyse Arif'inki bu.
He, dondurmasından ses çıkıyor.
Bu da benimki arkadaşlar. Benimki çok tatlı bir şey. Ela, Elan, Ela'da sıra. Ela'ya bir bardak çıktı.
Ne ben bu, bunu hediye olarak mı sayıyorsunuz siz?
Evet. Şimdi sıra Arif. Tıkla buna. Tıkla buna.
Ben iPhone sanmıştım ya. Kendi telefonumu istiyorum. Kendi telefonumu üzerinden para ediyordu. En sonunda. Ay ben basayım.
Arif. Bak Arif'e bir ayna çıktı.
Aha, iPhone çıktı.
Sıra <laughs> Arif uyudu.
Sen...
Arkadaşlar Arif uyudu.
Aa benim için bu, bunları almıştın.
Evet.
Ben almıştım.
Evet arkadaşlar sıra ben açıyorum.
Mendil. Aa, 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 aa.
Aa, burnumu silerim, hastayım. Çok güzel.
Ee, bunu
Ela'ya en
Ne?
silerim ben.
azından güzel bir şey çıksın. Aa, Ela'ya köpek tarağı çıktı.
Ne? Benim köpeğim var. Çilek arkadaşlar ismi.
Evet arkadaşlar sıra Ela aç aç Arif.
Arkadaşlar benim pamuğum vardı.
Arif senin elin tablet almıyor herhalde.
Aa, kamera açık.
<gasps>
<laughs> Öleceğim şimdi.
Ay arkadaşlar zaten benim de mor kameram var, ne olur.
Arkadaşlar bu arada köpeğimi gösteriyorum. Çilek ne yapıyorsun?
Aa bir dakika, ben kameramı almadım.
Aa!
Kameram.
Aa!
Telefonum ölsün gebersin, kameram kalsın. Hadi sıra Ela açıyor.
Bir açayım. <laughs> Hayır çıkmadı.
Top çıktı.
O top vardı zaten önce.
Yoktu.
Vardı diye yalan atmam.
<laughs> Vardı diye yalan atma.
Ben yaptım.
Beğenmediğim için yalan attım.
E ne
<laughs>
Hadi Arif'inkini aç.
yaptı?
Aa!
Arif sana robot çıktı.
Kafasında çaydanlık var ama.
Ne yapayım? Neyse. Sıra ben açıyorum. Arkadaşlar ne olur güzel bir şey çıksın.
<laughs> Dalmış dalmış gel.
<laughs> Bu arada bir şey daha lazım.
Niye?
Az öncekini çünkü al Az öncekini almadım.
Tren. Sonra tren çıktı. Sonra tren.
Yani arkadaşlar şu yatak öl geberse.
Ya sonra, ya sonra tren çıktı. Sonra tren çıktı.
Arif tamam. Kız ne bağırıyor?
Evet arkadaşlar hemen başlayalım. Sıra e, Ela.
Video başlattım mı bu arada? Hayır başlattım.
Tren başladı.
Eğer ama Arif
Biraz şunu yaklaştırabilir misin?
Şimdi açıyorum arkadaşlar. Ne olur bana güzel bir şeyler deyin.
Allah.
Queenlerim.
Evet arkadaşlar. Queenler, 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 queenler. Görüyorsunuz mu?
Queenlerim.
Adoşlar, adoslar.
Dostlarım benim. Queen dostlarım.
Evet.
Prenseslerim.
Sıra Arif açıyor.
Erkekler varsa kinglerim işte.
Hadi bas. Bas Arif. Şunu, şunu.
Bas ne bakıyorsun bizim <laughs> suratımıza? Arif ya parmağın işlemiyor. Topçuk parmağım var zaten.
Aa, Arif'e uçak çıktı.
Ya çok şirin.
Sıra Ela açıyor.
Sen açmıyor musun?
E, ben açıyorum.
Aa, basket topu. Neyse ben... Aa.
O.
Aa.
Blender.
Evet. Yemek yapacağım ben bununla.
Sıra bende ya.
Meyve suyu sıkacağım.
Sıra bende.
Sıra Arif açıyor.
Arif'in de son kutusu zaten. Aç.
Arif tıkla.
Bir şeylerin içine atmak. Aa, çaydanlık.
Oo. Sıra arkadaşlar ikinci bölümün kutusu, kutularında.
Abo bir de üçüncü mü var?
Evet. Sarılar ve yeşiller ayrılıyor.
Anam biz ne yaşıyoruz?
<laughs> Evet arkadaşlar bu kadar. Hadi bakalım. İlk ben açıyorum.
Anam sonunda şeyin sonunda şeyin noktası göründü
Aa bana üç çıktı.
Sıra bende, bu sıra bende.
hediyelerin. Aa gemi çıktı bana.
Ela, Ela bunu suda yüzdürebiliyor musun biliyor musun?
Keşke ben Arif'e verebilsem. Oley!
Sıra Arif açıyor. Arif geç. Geç lan.
Aa gözlüğü çıktı. Arif'e burada korsan yap.
Ne gözü çıktı.
Ay korsan yaptık işte arkadaşlar.
Arif açayım ben. Aa Arif'e.
Ya top çıktı.
Yalnız topları köpük.
Ne? Hiç ben açmadım sen.
Arif o senin.
Açtın ya.
Sen siz açtınız.
Bir daha mı atacağım? Ben bir daha aç.
Evet.
Şuna bas.
Şuna bas sen. Şuna bas.
Abo, Arif'in şansına neler geliyor. Bana gemi geldi ama. Benim şansım Queen'lere güvendiğim için geldi onlar da. Queen'lere, King'lere.
Abi şöyle bir şey.
Abo! Masa çıkıyor.
<laughs>
Masa bir yana dur.
Arkadaşlar neyse sıra ben açayım.
<laughs> Arkada neler olduğunu bilemezsiniz.
Sana da araba çıktı.
Sıra Arif açsın. Aç bakayım. Aç şurada. Tıkla.
Aa, ben açmadım.
<laughs> Arif'i tıklayamıyorum.
<laughs> Kulağında var.
Arif. <laughs> Arif iki telefon oldu.
Niye bağırıyoruz bu kadar? <laughs>
Bir daha açabilir miyim ne olur? Bu da Ela'ya gelsin. Ay Arif.
Ya bana niye geliyor?
Arife. Arife. Sonra Ela'ya da şunu.
Bir şey yapıştı buraya. Aa, petim için kemik.
Ee, bana to elektronik alet çıkmadı.
Aa!
Benim telefonum yok.
Anam.
Tabletim yok. Eşyam yok. Bana ne?
Kamera var koskocaman. Kamerandan yaparsın her şeyi.
Hadi. Evet.
Senin telefonunu gördüm ben ayrıca. Çok heyecanlıyım.
Ne yapayım?
Çok.
Arkadaşlar bu üçüncülerde iki tane paket oluyor. Ay bir dur açma.
Arkadaşlar bu arada Queen'ler sesim çıkmayabilir ama biz burada çok bağırıyoruz yani.
Ya bu.
Evet.
Benim sesim de çok çıkabilir.
Şurada da var.
Evet ilk ben açıyorum. Açtım, altın tava geldi.
Aa, yemek pişirirsin. Güzel güzel yemekler.
Hadi. Sıra Arif açıyor.
Nam nam.
Arif aç. Tıkla. Arif ona değil. Buna.
<laughs>
Buna. Buna buna. Tıkla.
Ay elim mi kayıyor?
Ama içine koyamıyorsun.
Hop.
Seninkine de koyamıyorum.
Anlasın arkadaşlar. Ama yine de siz için çok güzel.
Ela sana ikili çıktı. Bir vazo.
Vazo.
Bir de blender.
Çok güzel. Aa doğru. Yine bir blender. Arkadaşlar ben bu blenderdan kurtulamıyorum. Doğru.
Arkadaşlar spatula.
Spatula güzelmiş arkadaşlar. Yani krep yapmak için kullanabilirsin Zeynep.
Sıra Arif.
Tavan da var.
Hadi.
Spatulan da var.
Arif'e bıçak çıktı. Katil olmuş Arif. Şaka şaka arkadaşlar. Şaka.
Arka içi biliyor musunuz mu böyle bıçaklar var ve e, böyle şey oluyor, insanların boğazını kesiyor.
Bunu iptal etsek.
Ben ben şey
Neyse. Evet, sana
Kesmiş gibi yapıyorlar.
kesiyorum.
tekrar ikili geliyor.
Niye? Ha doğru. İki, iki kutu. Ana.
E.
Ya Allah'ım ben ev kızı mıyım? Niye bana bir çok şey geliyor? Anam topu içmeyeyim gı.
<laughs> Top zehirlidir.
Çok seyirlidir.
Benden sonra Arif.
Ben de
Aa, bana iki şey çıktı.
Aa.
sıra bende, sıra bende.
<laughs> Ben de birinde artık üst üste koy.
Sıra bende, sıra bende.
Hadi. Hadi. Şunu da tıkla.
Arkadaşlar bu arada fark ettiniz mi? Hep ikililer bana geldi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz değil. Başka paketler de var.
Aa, ama yani ya.
Çantanız geliyor.
Ama bıktım ben bu paketlerden.
Aa, bir dakika arkadaşlar.
Ben de bıktım ya. Ben biteceğim bunu.
Videoyu durdursana.
Ne?
Arkadaşlar görmek zorunda kalmasınlar.
Video doldurdu.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar değildi. Benim canım vanilyam ölüp gitti. Benim biliyor musunuz mu? Benim vanilyam arkadaşlar biliyor musunuz mu? Benim artık vanilyam geri döndü de geri döndü.
Geri döndü. Aa, ne güzel şeyler çıktı.
Arkadaşlar bu arada ben birazdan e, banyo yapacağım.
Ben ben bir tane bir tane alabilir miyim?
Bunu alacağım. Arkadaşlar bakmasanız iyi olur.
Ben bir tane alabilir miyim?
Arif bir sus!
Sen de sus. Arkadaşlar hepimiz bir susabilir miyiz? Susabilir miyiz?
Arif al bir tane seç buradan bir tane.
Bunu mu seçiyorsun?
Hayır bunu.
Tamam Arif süper, süper kahramanı seçti. Benim zaten burada bir tane var, iki tane var aslında benim arkadaşlar. Arkadaşlar ya.
O yarenin.
Yo bana verdi bunu Yaren.
Hmm.
Bana başka, o başka bir tanesini aldı.
Ben bunu alıyorum, bir de bunu.
Ya çok iyi ya.
Neyse. Evet arkadaşlar şimdi ben banyo yapacağım.
Ben şunu alabilir miyim?
Ben banyo yapacağım.
Annen aşağı, annen aşağı alabilir miyim?
Hayır. Neden? Bir zaman.
Şey.
Ben banyo yapacağım. Arkadaşlar bakmayın.
Yaren'e bak şu.
Arkadaşlar şuraya kamerayı kapatayım.
Yaren. Aa, iki bin on dokuz o benim.
Arkadaşlar bakmayın ne olur.
Şersin kapalı.
Hemen arkadaşlar hemen başka tarafa giyindim giydim neyse.
Hı.
Gelin arkadaşlar. Banyo yaparken beni izleyen kişiler ben. Neyse şuraya koyayım bari. Niye ben önümde taşıyorum? Dirseğimi koyasın.
Arkadaşlar hepimize araba çıktı.
Bu evin halılarını Yaren yaptıydı değil mi?
Evet.
Hepimize araba çıktı.
İyi yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi Arif bir dur. Saçımı yıkayacağım. Evet arkadaşlar burayı hızlandıracağım. <laughs> <laughs> Arif şu an bir şeyler diyor ama anlamadım. Hadi kırım. Hadi kırım. Hadi kırım. Sıra ben de yakayım. Ben de yakalanabilir miyim? Ben yakalanabilir miyim? Arkadaşlar.
İpek geldi, İpek geldi, İpek geldi.
Arkadaşlar size bir kişi göstermek istiyorum.
Arkadaşlar İpek geldi. Anam yüzümü kapatayım ben.
Ela bak.
Ee,
Ya bakabilirsiniz. Ela şeyi göstereceğim. İpoli'ye.
İpoli. İpoli. İpoli.
Arkadaşlar hemen
Yatıyor.
İpek
Arkadaşlar bu arada İpoli kim diye diyebilirsiniz. O da Zeynep'in kardeşi, Zeynep'in kardeşi.
benim kardeşim. Ne kime?
İpek ile Zeynep Dünyası diye bir kanalları var biliyorsunuz arkadaşlar. O kanalda da İpek'in ismi yer alıyor. Al, al, Alp geçme oraya.
İpek popüler oluyor.
Alp geçme oraya. Bizim yüzümüz görünür. Bizim yüzümüzü görünmemesi lazım. Hayır.
Evet, YouTuber'ların yüzü gözükmez.
Hayır. Kanal niye görünüyor yüzü?
Oo.
Az çekil Şu kaydı.
Oo, kaydı.
Gel. Zıplaya zıpla, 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 zıpla,
Arkadaşlar hemen. Ben petim. Evet arkadaşlar.
zıpla, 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 zıpla.
Aa, şapkamı